Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün TikTok'un yeni gözdesi bulut ekmek yapıyoruz. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle yumurtalarımızın sarısını ve beyazını ayırmakla başlıyoruz. Yumurtalarımın beyazını kullanacağım. O yüzden sarılarını ayırıyorum. Yumurtamızın oda sıcaklığında ve taze olması çok önemli. Yumurtalarımı önce düşük devirde çırpıyorum. Yumurtamı güzelce köpürene kadar çırpıyorum. Evet arkadaşlar, yumurtamı güzelce köpürttüm. iki yemek kaşığı şekerimi yavaş yavaş ilave ediyorum. Şekerimi koyduktan sonra hızını kademe kademe arttırıyorum. Şekerimi de biraz çırptıktan sonra içerisine iki yemek kaşığı nişasta ilave ediyorum. Ben mısır nişastası kullandım. Dilerseniz buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Eğer yumurta kokusunu sevmiyorsanız vanilya ilave edebilirsiniz. Vanilya yumurta kokusunu bastıracaktır. Güzel bir kıvam elde edene kadar çırpmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir kıvam elde ettim. Şimdi yağlı kağıt sermiş olduğum tepsime yaptığım harcı alıyorum. Tamamen üzerine döktüm ve bir spatula yardımıyla birazcık düzeltiyorum.
Kabarıklığını kaybetmemek için çok fazla üzerine bastırmayalım. Hafifçe düzelttikten sonra önceden ısıtmış olduğum yüz elli derecelik fırında pişmeye göndereceğim. Önceden ısıtılmış yüz elli derecelik fırında yirmi beş otuz dakika pişireceğim. Üzerinin hafifçe renginin dönmesi gerekiyor. Benimkinin o noktaya ulaşması tam otuz dakika sürdü. otuz dakika piştikten sonra spatula yardımıyla servis tabağıma alıyorum. Şimdi sizlere bulut ekmeğimin iç dokusunu gösteriyorum. Daha önce hiç görmedim dediğinizi duyar gibiyim. Ben de ilk kez denedim ve çok lezzetli bir tarif. Dediğim gibi püf noktalarına uyarak sizler de hazırlayabilirsiniz. Püf noktası olarak e, yumurta kokusunu sevmiyorsanız içerisine vanilya özü ya da vanilya ekleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bulut ekmeğim hazır. Çok güzel görünüyor. Şöyle bir bakar mısınız rengine? Çok tatlı görünüyor. Çok kolay ve çok eğlenceli bir tarif. Benim çok hoşuma gitti. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki tariflerimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.